Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Türkiye Finans Katılım Bankası Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Necati Özdeniz. Mehmet Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Mehmet Necati Özdeniz'le bugün uzaktan müşteri edinimini konuşacağız. Keza 1 Mayıs'ta uygulamaya geçmişler. Aradan geçen 6 ayda sektörün çok şey beklediği bir uygulamaydı. Bu 6 aylık süreç nasıl geçti? Sektörü nasıl etkiliyor? Müşterilerden yeterli ilgi var mı? Bankacılık ürünlerini nasıl etkiledi, ürün ve hizmetlerini? Bir diğer konumuz da tabii ki bankacılığın bir başka geleceği olarak konulan, görünmez bankacılık olacak. Mehmet Bey, öncelikle aradan 6 ay geçti anonsta da bahsettiğim gibi. Bu geçen 6 aylık süreçte önce sektörden konuşalım, sonra Türkiye Finans özelinde soracağım. Nasıl bir etki yarattı? Beklenen etki var mı? Önce oradan başlayalım.
Bence beklenen etki var çünkü bu bir devrim ve bunu herkes bence farkında. Finansal piyasalar çok farkında. En büyük etki ne oldu? Bir kere, tabii bu benim de yorumum ama genelde benzer yorumlar yapılıyor. Bu bir finansal devrim ve finansal fırsat eşitliği ortaya çıktı. Yani bu ne demek? Finansal fırsat eşitliğinde müşteriler zaman ve mekan bağımsız, hiçbir yer bu şekilde bir bağımlılık olmadan artık finansal sisteme dahil olabiliyorlar. Ve rekabet acayip arttı.
Bir anlamda özgürlük de arttı.
Özgürlük arttı ama rekabet de arttı. Çünkü şöyle düşünün, artık burada oyunun kuralı müşteri belirliyor. Hangi bankanın müşterisi olacağı, hangi bankadan hizmet alacağı, hangi bankanın servislerini beğendiği. Dolayısıyla benzer uygulamalar, evet, bankacılık müşterisi haline getiriyor müşterileri. Burada ortaya çıkan fark, en iyi hizmeti, en iyi servisi, en iyi ürünü kim verecek? İşte burada birazcık belirleyici unsurlar ortaya çıkmaya başlıyor. Nasıl geçti? Çok sert şey, yani artık çok tatlı bir rekabet var. Biz de hani bu rekabetten payımıza düşeni alıyoruz. Onun dışında bu bankacılık uzaktan müşteri edinimi de pandemiyle beraber çok ivmelendi. Yani daha öncesinde evet dijital yatırımlar vesaireler oluyordu ama bu son 6 ayda görüyoruz ki, mesela biz kendimizden örnek vereyim, bizim aynı döneme göre baktığımızda şube dışı kanallardan edindiğimiz müşteri %65 arttı. Yani bu çok ciddi bir artış bu.
%65 çok ciddi bir oran.
Çok iyi bir artış ama bir de şunu düşünün. Bu benim yorumum tabii, birazcık dijital okuryazarlık da var. Yani dijital okuryazarlığın birazcık da biraz daha artması lazım. Yaş gruplarına baktığınızda genç nüfus buna çok kolay adapte olup hemen hızlıca bu işlemleri yapabilir haldeyken yaşı biraz geçkinler, birazcık emekli kesimi bu adaptasyonda biraz daha zamana ihtiyaçları var gibi geliyor bana.
O da beklenen bir şeydi galiba, değil mi sektörde?
Tabii tabii beklenen bir durum bu.
Peki şimdi bazı akıllı telefonların altyapısının uymadığı konusunda bilgiler vardı. Bu uyum sağlanınca daha da artar mı bu oran?
Daha da artar. Burada 3 tane dimension var. 3 tane boyut var. Bir, akıllı telefonunuz olacak. NFC teknolojisi olacak. Birazcık böyle hani modeli 3 seviyede olmasını bekleriz. Yeni nesil kimlik kartı gerekiyor. Çünkü yeni nesil kimlik kartlarında cep telefonuna okuttuğunuzda kimliğinizi bazı bilgiler telefon aracılığıyla bankaların altyapısına geçiyor. Sistemlerine dahil oluyor. Dolayısıyla da bütün süreç hızlanıyor. Bir de tabii ki internet bağlantısı gerekiyor. Bu üçlü kombinasyonun olduğu her nokta müşteri olmak için yeterli fazlasıyla.
Süreçte tahminim 5 dakika civarı sürüyor değil mi? Ortalama nasıl? 5-6 dakika.
Müşteri olma 6 dakika sürüyor.
6 dakika.
6 dakika, uçtan uca 6 dakika sürüyor. Buna görüntülü görüşme de dahil. Çünkü süreci ilerletiyorsunuz. Bir takım bilgilerinizi giriyorsunuz. Bazı bilgiler zaten sistemden hazır geliyor. Kimliğinizi okuttuğunuz için kimlik kartının içerisindeki bilgiler banka sistemine doğrudan geliyor. En son nihayetinde de bir canlı görüşmeyle bir müşteri temsilcisi bağlanıyor. Canlı görüşme yapıyorsunuz. Canlı görüşme sonucunda da zaten o müşteri temsilcisi sizin gerçek olup olmadığını da çok fazlasıyla anlıyor. Sonuçta da bir onay vererek bütün işlemi tamamlıyorsunuz.
Burada başarı oranı da önemli değil mi? Hani görüntülü müşteri olurken hani başlıyor, bazı teknik nedenlerden dolayı kopmalar olabiliyor ama tabii ki geçtiğimiz günlerde sohbet ediyorduk sektörden bir yöneticiyle.
Evet. Doğru.
Ona tabii ki hemen telefonla bir şekilde ek destek sağlanıyor. Bu geçiş süreçlerinde diğer ülkelerde de bu tarz sorunlar yaşanabiliyor diye yorum yapmıştı.
Şöyle var, doğru söylüyorsun.
Bilmiyorum ne dersiniz?
Bir örnek vereyim. Bizim kendi bankamızdaki örneğe bakarsanız müşteri sürece başlayıp müşteri olmayla sonuçlanma oranı %70'e yakın.
70'e yakın.
%30 sistem dışında kalıyor. Bunun birkaç sebebi var. Dediğiniz gibi telefonların teknoloji anlamında uyumsuz olması, kimlik kartlarının eski olması, ya bir bakayım böyle bir şey var acaba nasılmış diye deneme iştahının çok olması.
Uyum sorunu.
Bir de dedim ya, o dijital okuryazarlığın birazcık yetersiz kalması diye düşünüyorum ama bu bizim finansal kurumlar için, bankalar için şöyle bir öğretici etkisi var. Bu %30 eğer dışarıda kalıyorsa bunun sebeplerini iyi anlayıp kendi süreçlerimizi de ona göre geliştirmemiz lazım diye düşünüyorum.
Ama 6 aylık bir uygulama için de bunlar tabii ki kabul edilebilir durumlar.
Tabii tabii.
Genelde hani bankacılıkta, finans sektöründe yeniliklere adaptasyon 1 yıl, 1,5-2 yıl sürebiliyor. Önümüzdeki dönemde bu oranlar artacaktır. Peki bu süreci siz Türkiye Finans olarak nasıl yürüttünüz? Uygulama işte operasyonel süreçlerinize nasıl yansıdı?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz uzaktan müşteri edinimi geldi, dijital trend topik oldu, pandemi oldu vesaire. Bunu beklemedik tabii ki bu süreçleri yapmak için. Biz 2017'den itibaren, 2017'nin ikinci yarısından itibaren ciddi bir şey sürecine geçtik.
Dijitalleşme sürecine geçtik. Neler yaptık? Şimdi bizim için bankalar nedir? Finansal ihtiyacın olduğu yerde olmalılar. Biz en başta bizim kendi modelimiz var. Hızlı finansman modeli dediğimiz modelimiz var. Yerinde finansman ve ödeme noktası yapmak. Bu şu demek, biz şubelerimizin dışında yaklaşık 10 binden daha fazla bir bayi ağıyla anlaşarak, bunun içerisinde ulusal markalar da var, yerel markalar da var. Bunun içerisinde anlaştığımız otomotiv şirketleri de var. O mekanlarda, dükkanlarda, işte storelarda neredeyse bir hızlı finansman altyapısı kurduk. Bu şu demek, müşteri herhangi bir beyaz eşya almak istediğinde, bir ürün almak istediğinde, hatta otomobil almak istediğinde şubeye gitmeksizin hemen o noktada finansal ihtiyacını karşılayabiliyor. Yetmiyor. Bir ödeme yapmak istediğinde o noktadan ödeyebiliyor. Yetmiyor. Diğer ürünleri, kredi kartı, sigorta, ek hesap gibi tüm ürünleri almak istediğinde orada bütün bu ihtiyacını karşılayabiliyor. Bu müşteriye 7 gün finansal ürünlere erişim hakkı sağlıyor. Hatta mesai saatlerindekinde, banka mesai saatlerindekinde de gece saat 9'da, 10'da ve hatta 11'de de bu finansmana ulaşabilmesini sağlıyor. Şimdi bu dijitalleşmeye başladığımız, şube dışı kanallardan da satış yapmaya başladığımız bir büyük bir dönüşümdü. Bunu yaptık. Arkasından TFX Target dediğimiz bir ürünümüz var. Bunu sektörde herkes çok iyi biliyor. Biz bunu şöyle 5 gün 24 saat kıymetli maden, döviz alım satım işlemleri gibi işlemleri çok dar spreadlerle yapabiliyorsun.
Nasıl bir ürün o bilmeyen izleyiciler?
24 saat dönüyor bu 5 gün. Bu sektörde ilk bizim çıkardığımız bir üründü. Ve gördük ki bunun arkasından o kadar muadil ürünlerimiz çıkmaya başladı ki diğer bankalarımız da bu ürünleri çıkardılar. Bu anlamda biz sektöre öncü olduk. Bununla hakikaten bunlara gurur duyuyoruz. Fakat biz burada durmadık. Bu pandemiyle beraber o dijitalleşmeye yatırım yapalım, nereye daha fazla fırsatımız var diye düşündüğümüzde bu TFX Target'ı sadece kıymetli maden ya da döviz alımının dışına da çıkardık. Hisse senetleri, Türkiye hisse senetleri piyasasını bu platformun içine soktuk. Yatırım fonlarını bu platformun içerisine soktuk. Yetmedi. Önümüzdeki haftalarda göreceksiniz, bütün dünyada yabancı hisse senetlerini de artık bu platformdan alıp satabileceksiniz. Amerika'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, Fransa'dan büyük şirketlerin yatırımcısı olabileceksiniz. Bu şu demek, bizim için bir mottomuz var. Bizim için büyük küçük birikim yoktur, bütün birikimler büyüktür. Bu küçük yatırımcının finansal yatırım dünyasına erişimini inanılmaz kolaylaştıracak.
Yani bu, şimdi onu not alıyordum ben de, bir anlamda aslında baktığımızda finansal okuryazarlığı artırırken bu tarz ürünler ve dijitalleşmeyle beraber gelen bu tarz ürünler, bir yandan da finansal okuryazarlığı olan kesimin de özgürleşmesine ve daha kolay hizmete ulaşmasına öncü oluyor.
Ya aynen öyle oluyor. Şimdi şöyle bir şey hayal edin kendiniz.
Bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Elinizde bir paranız var. Olur ya, yani gidip de bir Amazon hissesi almak istiyorsunuz. Neyse bunun adı. Yabancı hisse senedi almak istiyorsunuz. Türkiye'de hisse senetlerine yatırım yapmak istiyorsunuz. Ya da bir yatırım fonuna yatırım yapmak istiyorsunuz. Ve siz banka müşterisi değilsiniz. Bunu almak için 6 dakika içerisinde müşteri oluyorsunuz ve bu arada oturduğunuz yer, olduğunuz yerin hiçbir önemi yok. Bir deniz kenarında da olabilirsiniz, bir ağaç altında da olabilirsiniz ya da evinizin koltuğunda da oturuyor olabilirsiniz. Çok kısa süre içerisinde, 6 dakika içerisinde müşteri olup ürünü alıyorsunuz, TFX Target hesabını açıyorsunuz, uygulamayı da indiriyorsunuz ve toplam karar verip hisse senedi almanız arasında 10 dakikalık bir zaman dilimi var. Şimdi bunun süresi daha da kısaltılabilir tabii. Buna daha fazla kafa yoruyor olabiliriz ama bu ciddi bir finansal özgürlük demektir. Çünkü artık arayıp nasıl müşteri olacağım, gidecek miyim, şimdi evden mi çıkacağım, nerede bu şube diye düşünmenize gerek yok. Nerede olursanız olun, yeri zamanı olmaksızın müşteri olup istediğiniz yatırım enstrümanlarına yatırım yapabiliyorsunuz.
Peki şimdi <clears throat> müşteri tarafına da gelecek olursak bu uzaktan müşteri edinimi orada beklenen ilgi daha da artacaktır diye düşünüyorum. Hayatlarında neler değişti müşterilerin? Müşteriler bu uygulamaya nasıl reaksiyon gösteriyor? Mutlaka uzaktan müşteri edinimiyle müşteri olan birisi mobil uygulamayı indiriyor bankanın. Evet. Ve bankanın mobil uygulaması indiği anda da aslında gittiği o mobil şubede az önce bahsettiğiniz gibi bir sürü finansal enstrümanla ya da hizmetle ya da kendi finansal bütçe yönetimiyle ilgili de farklı kolaylaştırıcı uygulamalarla tanışıyor aslında. Dolayısıyla buradaki müşterilerin reaksiyonu nasıl oluyor, geri dönüşleri nasıl oluyor, hayatları nasıl değişiyor?
Şimdi öncelikle çok büyük bir ilgi var. Yani şöyle bir ilgi var. Müşteriler şunu söylüyorlar. Gerçekten mi? Hiç mi imza atmayacağım? Hiç mi şubeye gitmeyeceğim? Çünkü bu uzaktan müşteri edinimi bence bankacılık sistemi içerisindeki çok büyük bir sorunu çözdü. Ne yaparsanız yapın, eğer bir müşteri bankanızda ilk defa müşteri oluyor ise fiziki imza zorunluluğu vardı. Bunu istiyorsanız kurye huzurunda imzalıyordunuz ya da bir şubede bir görevli nezdinde imzalıyordunuz. Şimdi bu finansal uzaktan müşteri edinimiyle finansal özgürlük dediğim şey bu aslında, devrim dediğim şey. İmza kısmı ortadan kalktı. Bazı ürünlerde de vardı bu imza şartı. Şimdi orada da kalktı. Ve müşterilerin ilk tepkisi nasıl? Çünkü şey diyorlardı ya, bankayı mı satıyorsunuz? Dünya kadar imza alıyorsunuz benden. Bir kere bu algıyı tamamen ortadan kaldırdık. Bu algının ortadan kalkması demek kişilerin o finansal Esnekliğe, finansal dünyaya erişmenin kolaylığına ciddi anlamda adapte olması demek oldu. Evet, müşteriler bu anlamda bu işi bence çok iyi bir şekilde karşıladılar. Özellikle genç nüfus. Genç nüfusa baktığınızda bu kişileri siz evden çıkarıp şubeye sokamazsınız. Kapalı bir mekana sokamazsınız. Bu kadar bürokratinin içine sokamazsınız. Ve bizim de genç nüfusumuzun çoğunluğunu biliyorsunuz, yoğunluğunu biliyorsunuz. Burada o tarafa da ciddi bir kolaylık sağladığını düşünüyorum.
Yayının başında %65 mi demiştiniz artış oranı?
Evet.
Bu %65'lik gelen yeni müşterilere baktığınızda gelmesiyle buradan ürün ve hizmetleri alması arasındaki oran, korelasyon nedir? Öyle bir çalışmanız var mı?
Şimdi biz şöyle yapıyoruz. Tabii şimdi bir kere eğer çok meraklı değilse, ya ben o bankaya da gireyim, bu bankaya da bütün süreçleri test edeyim gibi böyle bir operasyonel bakış açısında değilse, bir müşterinin bir bankadan bu şekilde müşteri olmasının bir sebebi var. Yani bir değer teklifi var aslında. Ve müşterilerimiz finansal dünyanın kapılarını açarken o değer tekliflerini almak için geliyorlar size. Ve tabii ki biz o müşterilerimizi içeriye soktuğumuz zaman da biz şimdi bunları çapraz satış diyoruz. Şimdi içeriye girdiğinde kaç tane çapraz satış da alıyorsunuz? Hangi ürünler alıyorsunuz? Çünkü bu ürün sayısı arttıkça müşterinin de sadakati artıyor. Müşterilerin o sadakatini arttırmak için de biz müşteri uzaktan müşteri olduğu andan itibaren bütün tekliflerimizi, bütün değer tekliflerimizi kendilerine sunuyoruz. Şöyle bir avantajı var. Müşteri kendi ayağıyla geldiği için ve kendi isteğiyle banka müşterisi olduğu için sunulan tekliflere daha sıcak bakıyor. Sizin arayıp bir müşteriyi ikna edip satış yapmanızdansa müşterinin kendi isteği ve rızasıyla gelip ona satış yapılması arasında ciddi fark var.
Peki Necati Bey, bu finansallara nasıl yansıyacak bilançolara baktığımızda bu durum?
Bir kere müşteri sayısını çok arttıracak. Şunu düşünün, eskiden şube sayısı çok kritikti. Şube penetrasyonu dediğimiz olgu çok vardı. Ama şimdi bugün istiyorsa 512 şube olsun, istiyorsa 12 şube olsun, istiyorsa 1512 şube olsun, hiç fark etmez. Bankalar nezdinde şube sayısının bir mevhumu kalmadı bence. Bunun ne demek istediğim zaman geçtikçe de anlaşılacak. Bu ne demek? Banka şubesi bu kadar yaygın olmadan müşteri sayısı aynı oranda arttırılabiliyor olacak. Çünkü müşteri sayısı arttıran bir banka ister istemez finansalları da bu anlamda ciddi olumlu şekilde etkilenecek.
Ki dijital bankacılık lisansları verilmeye başlanacak. Sadece dijital banka, şubesiz bankalar ki bu da aslında sizin önümüzdeki dönemde gelecek olması da sizin bu dediğinizi destekleyen bir konu ki burada herhalde altı çizilmesi gereken noktada dijital altyapı, teknoloji altyapı anlamında gereklilikleri de yerine getirmek gerekiyor herhalde.
Evet. Aynen. Kesinlikle dijital bankacılık yönetmeliği yayınlandı. Yani taslak yönetmelik yayınlandı. Orada Bir dijital bankadan beklenen ne olacak, ne kadar sermayesi olacak, işte alt başlıkları neler gibi Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu tarafından bir taslak yayınlandı. Şimdi bu taslak tartışılıyor ama inanılmaz bir heyecan var. Yani bu anlamda da bir heyecan yaşanıyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne göreceğiz? Dediğiniz gibi teknoloji çok önemli arka tarafta.
Şimdi sektör aslında bütün bu dijitalleşmeyi konuşuyoruz ama bir yandan da bir görünmezliğe doğru gidiyor. Nedir görünmez bankacılık? Platform ekonomileri söz konusu. Platformlar üzerinde artık uçtan uca ekosistemler oluşuyor. Görünmez bankacılık içinde önümüzdeki 3-4 yıl içinde çok daha sektörü etkileyecek bir alan olarak geçiyor ki birçok bankada burada gerekli yatırımları yapıyor, işbirliklerine gidiyor. Siz burada Türkiye Finans olarak görünmez bankacılık tarafındaki strateji nedir? Burada işbirlikleri var mı? Önümüzdeki dönem artacak mı buradaki işbirlikleri?
Şimdi görünmez bankacılık lafını ben çok seviyorum. Çünkü o bankacılığın ciddi duruşu, bürokratik duruşu bu sayede ortadan kalkıyor. Bu şu demek, görünmez bankacılık şöyle adresliyorum ben. Biz hızlı finansman bayisinde mobilya, beyaz eşya alan birisine finansmanını sağlıyorsak, banka olarak oradan kafamızı çıkarıp ben senin finansman ihtiyacını bu platformdan bu kadar kolay bir şekilde karşılıyorum dediğim zaman, şimdi müşteri için orada banka değil aslında bir çözüm ortağı var.
Kesinlikle.
Diğer taraftan da şimdi biz ne yaptık? Şubeden çıktık, mahalleye girdik. Mahalle aralarına girdik. 10 bin tane noktaya bu şekilde bankacılık hizmeti götürdük ve müşterileri de o ürün ve servislerle buluşturduk. Bundan sonraki aşama, çünkü bankalar ticaretin olduğu yerdedir. Tarih boyunca bu böyle oldu. Şimdi biz sahada hızlı finansman bayisinin içerisinde ticaretin olduğu yerde miyiz? Evet, oradayız. Bireysel ticaretin olduğu yerdeyiz. Alışverişin içindeyiz. Fakat bu pandemiyle beraber özellikle e-ticaret platformları, ödeme platformlarında ciddi bir artış var. Oradaki hacimde ciddi bir artış var. Demek ki bu ne? Bizim finansman ihtiyaçları, bankayla buluşma arzuları oralara kaymaya başladı. Biz de bunu gördük, bu fırsatı gördük. Bu yüzden de bazı fintechlerle işbirliğine girdik. Çok büyük bir sadakat programıyla beraber onların mobil app'in içine girerek o müşteriler eğer bir finansman ihtiyacına ihtiyaç duyuyorlar ise o uygulama üzerinden müşteri olup finansman limitini, ekstra limit dediğimiz o limiti çıkarıp o limiti de istedikleri platformda, ister ticaret platformlarında, ister de fiziki dükkanlarda harcamaya başlayabilecekler. Bunun da çok yakında duyurusunu yapacağız. Burada da inşallah sektörün öncüsü olacağız.
Yok mu sektörde böyle bir uygulama?
Şu anda yok. Yani şu anda o dijital platform üzerinden ya da mobil app üzerinden ben ihtiyaç ya da bir finansman istiyorum dediğinde ve müşteri olmadan orada hemen o ihtiyacı alıp onu müşteri yapıp üzerine limiti atayıp, limiti belirleyip bunu da istenilen platformlarda harcatan bir uygulama şu anda yok. İnşallah bunu ilk defa biz yapıyor olacağız.
Yani <clears throat> her seferinde yeni bir
Başvuru almayacaksınız.
başvuru değil.
Bir tane ekstra limit dediğim bir limit size atanacak. Siz o limiti istiyorsanız hemen orada app üzerinden bir QR kodla posta harcayabileceksiniz. Ya da bir tane e-ticaret platformuna, bir web sitesine girip beğendiğiniz ürünü o ekstra limitle ödemesini yapabileceksiniz. Ve istediğiniz fiziki ya da e-ticaret platformlarında bu limiti kullanmaya başlıyor olabileceksiniz. Burada önemli olan müşteri edinmek, müşterinin limitini atamak ve o limiti de istenilen platformlarda harcattırabilmek.
Son bir cümleyle alayım. Önümüzdeki dönemde artacak mı bu tarz işbirlikleri?
Artmak zorunda. Çünkü bu görünmez bankacılık dediğimiz kısımda, yeni nesil bankacılık dediğimiz olgularda bu artmak zorunda. Çünkü artık klasik bankacılık bence tarihe karışmak üzere. İster istemez insanlar buraya adapte olacaklar diye düşünüyorum.
Peki. Necati Bey, çok teşekkür ederiz katılımınız için, değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Türkiye Finans Katılım Bankası Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Necati Özdeniz'di. Mehmet Necati Özdeniz'le birlikte uzaktan müşteri edinimi sektörü nasıl etkiliyor? Bir de görünmez bankacılığı konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.